Sevdiğin bir kimse seni yine sevdiğin bir yere davet etse icabet etmez misin? Edersin değil mi? Bak o zaman sözümü iyi dinle. Allah da seni bir yere davet ediyor. Günahlarını bağışlamaya. Oysa o günahlarınızı bağışlamak ve küfrünüz, şirkiniz nedeniyle hak ettiğiniz azabı belirlenmiş bir süreye kadar ertelemek için sizi İslam'a, tevhide davet ediyor ve sizi erteliyor. Esenlik yurdu olan cennete, Allah esenlik yurdu olan cennete davet eder ve dilediğini dosdoğru yola iletir. Allah ise kendi izniyle cennete ve bağışlanmaya davet ediyor. İnsanlar öğüt alsınlar diye Allah ayetlerini açıklıyor. Allah'ın davet ettiği şey insanoğlunun davet ettiğinden çok daha hayırlı ve anlamlı. Şu halde bu çağrıya kulak vermeyecek misin? Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar.